Seferde kaybetsin diye geldik buraya. <laughs> Abi <laughs> Aslan abi çok sakin, gene konuyla alakası yok.
Arslan abi.
Hocam
Şimdi ağır konuşacak, mikrofon aldı. Diyarı buraya getiren arkadaşımız Bayram bizim Aslan abiye masaj yaparken yakalandı.
Vallahi.
Aslan abi diyor, arkadaş profesyonel diyor biraz.
yok, gerçek profesyonel.
Bak iki tarafta kızdı şimdi. Bak burada burada olay gerçekten heyecanlandı. Karşı tarafında gerçekten bu işe az çok hakim olduğunu görmüş olduk. Aslan abi ilk defa kızdı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yine bir Aslan abiye meydan okuma <laughs> videosunda. Yine bir Aslan abiye meydan okuma. Az önce Aslan abi şikayet ediyor. Niye herkes bana meydan okuyor ya diyor. <laughs> Her önüne gelen Aslan abi meydan okuyor.
Abi proteinleri kim götürüyorsa ona meydan okuyor.
Şimdi
Artık protein de kalmadı.
aslında öyle bir şey olabilir. Evet, o da kalmadı artık.
<laughs>
Şimdi Aslan abi burada bir sürpriz oldu. Ee, Bayram zaten e, diğer arkadaşımıza çok güvendiğini söyledi. Dışarıda hiç yenilmediğini söyledi sağ kolda. Bir de buraya geldiğinde Aslan abi sol kolda da maç yapması gerektiğini öğrendi. Haberi yok kendisinin tabii ki. Arkadaşlar orada kenarda bekliyor. Bundan sonraki videomuzda inşallah olacak arkadaşlar. Şimdi Bayram, e, sonuçta arkadaşına güveniyorsun, biliyorsun.
Efendim abi.
Aslan abi de çok net tanıdığını bize zaten gösterdin videoları izlediğinden.
Çok güveniyorum gerçekten. Evet, Arslan abi tanıyorum yani gerçekten.
Peki çok güveniyor mu Diyar'a?
Yani Diyar'a güveniyorum da biraz şeyden dolayı e, ne diyorum yani Arslan abi biraz ağır geldiğinden dolayı e, şey yani biraz sıkıntı yaşayabilir diye düşünüyorum.
Sıkıntı yaşar mısın diyorsun?
Eğer bu kilosu biraz farklı yani ondan dolayı yani sıkıntı yaşayabilir.
Evet.
Olmazsa e, kaybeder yani.
Ha, yener diyorsun Aslan abi yoksa?
Yoksa Arslan abi yener diye düşünüyorum.
O zaman şöyle bir mantık var. Şimdi
Hiç biz atmadım ya Arslan abi'den bilmiyorum da ama görüyorum videolarını izlediğim için Arslan abi böyle durarak atıyor yani.
şimdi böyle yenme yenilmeyi kenara koydum. Yani ola ki sen mesela kilosuna ötürü yenilme ihtimali var dedin. Peki çok mu rahat gider maç sence?
Evet.
Yoksa hani bir zorlar mı? Hani yenilse bile. Şimdi yenecek demiyorum, yenilse bile mesela çok mu rahat olur yoksa sence zorlar mı diyeyim önce. Sonra şey soracağım.
E ya rahat olmaz da biraz zorlar.
Biraz bir yüzü değişir diyorsun. Genelde çok değişmiyor çünkü.
Tabii yüzü değişir yani diye düşünüyorum.
Ya normalde değişmiyor. Ben izledim maçlarını. Hiç değişiyor evet.
Bugün değişecek ama diyorsun. Ya bugün zorlar diyorsun.
Yani, yani benim şeyim hiç kaybetmemiş. Videolara baktık hiç kaybetmemiş. Yani bir seferde kaybetsin diye.
Ya maç ver, bir sefer de kaybetsin diye geldik buraya.
Nazar mazar değmesin.
Ondan <laughs> abi niyet başka. İyi niyetliler aslında. Ortada kötü bir şey yok.
Aynen.
<laughs> Nazar değmesin, bir şey, bir olayı bozacağız diyor öyle.
Sağ ol.
Sonra gene yensin diyorsunuz.
Teşekkürler.
Değil mi? Sıkıntı yok. Bittikten sonra.
Evet ya ben Diyar'a çok güveniyorum.
Sonra sıkıntımız yok.
Sıkıntı yok. Hem de kendini denemiş olur arkadaşım.
Aynen.
Hiçbir şey sizler şampiyon adamsınız. Bu da sokakta yarışan bir kendini denemiş olur.
Mesela.
Da nasıl ya büyümemiz lazım ne yapma?
Belki hatamız varsa biraz daha fazla çalışırız.
Hmm, evet, evet.
Anladım. Yani
Ona göre.
Ona göre.
ben de vallahi şu an merak ettim gerçekten nasıl olacak, nasıl geçecek.
Ben de merak ediyorum.
Oo, çok merak ediyorum ben de.
Herhalde
Kaç kaç?
Herhalde üç sıfır biter ya <laughs> diğer hesabına.
Yani kim alır?
Bence diğer alır üç sıfır.
Alır diyorsun. Güzel. Sence?
Ya, alırım alırım.
Ya şey
üç sıfır alırım.
üç sıfır alırsın. Hiç, hiç maç alamaz. Çok zayıf.
Ya zayıf değil de, zayıf değil de ya zorlayarak alırım.
Yok ederim. Ha zorlanım alırım. Tamam, o kadar da iyi niyet. <laughs> Abi <laughs> Aslan abi çok sakin, gene konuyla alakası yok.
Arslan abi böyle böyle yaptığımız zaman zaten biz kaybedeceğimizi biliyoruz da onu şey yapmıyoruz.
Yan...
En azından
Abi yok, burada yanlış adam var şimdi. Aslan abi konuyla alakası yok. Buraya başka bir Ensar abi sen gelsen neler söyledin şu anda ama. Ensar abinin de şimdi Sokağın Kralı maçı var. Bunu <laughs> İnşallah önce onu yenileyeceğiz. Abi nasıl geçer sence?
Hocam
Şimdi ağır konuşacak. Mikrofon aldı. Diyoruz abi.
yani şimdi her zaman gibi söylenecek şeyler sınırlı çünkü e, ra- rakibi hiç tanımıyoruz.
Tanımıyoruz diyorsun abi.
Tamamen e, boşluktan gelen insanlar, yani hiç elini tutmamışız.
Belki inanılmaz güçlü.
Kas yapısını bilmiyoruz.
Bilemiyoruz, evet.
Aynen, hiç bilmediğimiz için e, şimdi tabii ki hani derler ya, el yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zannedermiş. O yüzden yani e, tabii yani mütevazı olmak lazım.
Biz de yememiş olabiliriz.
E, masada görüşürüz yani.
Görüşürüz derken çok ağır konuştu, onu söyleyeyim. <laughs> Abi bir yerden kızıştıracağım ben bunu ya. <laughs> Böyle olmuyor. Abi tahmini kaç kaç?
Yani üç sıfır alırım gibi düşünüyorum.
Gibi düşünüyorsun abi. Tamam. Sizce kaç kaç olur? üç sıfır mı alır? Sence? üç sıfır alır diyorsun. üç, altı, dokuz, on iki sıfır oldu. Sence kaç kaç? <laughs> üç bir. Şimdi cevap veren arkadaş da Aslan abi de sol kol atacak. Bak üç bir de helal olsun sana diyormuşum.
Son rakibim.
Bize bir şans verdiğiniz için çok teşekkürler. Masada görüşürüz diyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Dördüncü sezonun. Yo o değil, o başkaydı. <laughs> Ensar abi orada. <clears throat> Şimdi Aslan abi sağ kolda meydan okudular. Bayram aracılığıyla beraber.
Aynen.
Sağda hiç yenilmemiş bir arkadaş kendilerine çok güveniyor. üç sıfır dediler. Başlıyor şimdi.
Tamam hocam, hayırlı olsun.
Buyurun abi. Şunu yapalım.
Geç abi istersen. Hakemimiz Cevizci Ali. Mecbur söyleyeceğiz. Ağır set U yirmi üç Türkiye şampiyonu kendisi. Büyükler kategorisi önce <laughs> sırf onu övüyoruz.
Ee,
Büyükler kategorisi Türkiye ikincisi. Boş ver maçı abi. Cevizci Ali. Neyse devam edelim.
abi Aslan abi şu çok hafif bu tarafa gelecek.
Bence var bir sıkıntı. Bak iyi duruyor. Aslında bir rahatsız oldun galiba.
ya şey magnezyum yok değil mi?
Magnezyum olsa
Evet. Bak şuraya gelecek abi.
Magnezyum mu?
Bak şöyle dönecek.
Buraya gelip ilk defa magnezyum isteyen biri var.
Evet, çok güzelsiniz. Şimdi dönecek abi.
Abi yok, bir sürpriz çıkacak.
Aslan abi. Burası böyle dönecek.
Magnezyum nereden bildiniz? Biz demedik ki magnezyum şu an. <laughs>
Güzelsiniz abi, dönecek. Aslan abi bak sentraya gelecek.
Vallahi bu bize bir sürpriz olabilir mi?
Bak sentraya gelecek.
İlk maçtan belli olacak.
Güzel. Çok abi incen aşağıya.
Bu hakem açacak çünkü
Şimdi çok güzelsiniz.
şu maçı ben gerçekten merak etmeye başladım.
Dönecek. Dönecek. Abi sen de bak burayı güzel açacaksın.
Çünkü büyük bir sürpriz var.
Aslan abi ready go.
Aa, Aslan abi yakaladı vallahi.
Vallahi yakaladı ve aldı ama hani harbiden bir, bir değişik değil mi abi?
Maç.
Bir sert. Çünkü ilk defa ben seni böyle gördüm abi.
Çok sert.
Sertti. Şey.
Çekemedin. Böyle kaldın ve böyle devam ettin. Demek ki buranın güçlü olması önemliymiş abi. İlk maçı Aslan abi aldı ama ben beklemedim çünkü çekemedin abi.
Sıkıntı yok. İstediğin kadar dinlenebilirsin abi.
Yani senin çekebilmen gerekirdi. Demek ki bir sıkıntı var.
Elim kaydı benim.
El mi kaydı? Bağlı bir başlayabilirsiniz direkt.
Terledi ya.
Ba
Terledi yani. Ya bağ, bağlamayalım ya.
Ha. Tamam.
Ba sonra dedi abi, çok iyi hissetmiyorum kendimi dedi burada.
Tamam. Aa kendi...
<laughs>
<laughs> Şimdi
Düşman.
Diyarı, Diyarı buraya getiren arkadaşımız Bayram bizim Aslan abi masaj yaparken yakalandı.
Vallahi.
<laughs> Abi, abi herkesi fethetmişsin ya.
Ama sen bir şey mi elimize doğru yapmamız lazım biraz.
Tamam tamam.
Bunu böyle mesela.
Tamam onu halledeceğim gene abi. Abi omuz.
Yalnız konuya hakim olduğunuz belli oluyor az çok.
Evet.
Biliyor biliyor.
Biliyor biliyor abi. Konuya hakim oldu belli.
Böyle olur mu?
İkinci maç çok gerçekten çekişmeli olacak çünkü karşı tarafında gerçekten bu işe az çok hakim olduğunu görmüş olduk.
Döneceksiniz ve boğumları ikiniz de açacaksınız abi. Güzelsiniz. Sen akışına açacaksın abi.
Aslan abi ilk defa kızdı.
Go.
Vallahi ilk defa kızdı. Allah! Abi ilk defa kızdığını gördüm. Demek ki acayip rahatsız ediyor değil mi?
Tabii kızması lazım mı?
Kızmazsa yenemeyeceğiz ha.
Çok rahatsız oldun değil mi abi elinden? Bak, hiç beklemedik bir şeydi ha.
Biliyor biliyor.
Çok sıkıntılı abi.
Çok sağlam gel diyorsun. Çok yüklüyor değil mi? Yüklüyorsun. Ben Aslan abi ilk defa böyle gördüm ha.
Yok bende sıkıntı yok da.
Bir yer değişeceksiniz abi.
Şimdi merak ettiğim şey acaba tam istediği yere alırsa
Bağ deneyebilirsin abi istersen.
Yok bağlı değil.
Sen bilirsin abi.
istediği yere alırsa ne olacak? üç alan kazanır, iki sıfır durum şu anda. Ama büyük sürpriz oldu. Aslan abi gerçekten bir rahatsız olmasa o kadar hırslanmazdı.
Aslan abi.
İlk defa bu kadar rahatsız olduğunu gördüm.
Türkiye şampiyonası da bu kadar olmadı abi.
Ha, çok enteresan.
Şimdi abi center'a gelecek Aslan abi. Maç kayacak bu tarafa.
Abi ben bıraktım Aslan abi izliyorum şu anda. O ifadesini ilk defa gördüğüm için.
Gene abi bak center. Evet. Güzelsiniz abi. Şimdi bilekler dönecek ikiniz. İkinizin dönecek. Dönecek. Bak dönecek dönecek. Ben tamam deyince abi. Güzelsiniz. Ready go.
Vallahi işler değişti.
Evet.
Oo, çok enteresan bir şey oldu. Yakalandı bu sefer abi altta. Durum iki bir. Aslan abi yakaladı. Acaba bir üç bir demişti. bir üç bir dedi. Kim acaba? Bak senin dediğin de çıkabilir. Olay değişebilir de. Ensar abi taktik veriyor.
Telefon juda qotib qoldi, keyin endi qotib.
Baba herkes Aslan abi yanına taktik vermeye gitti. Bak iki tarafta kızdı şimdi. Bak burada, burada olay gerçekten heyecanlandı. Çünkü Aslan abi kaptırınca bir taneyi verdi.
Abi Aslan abi.
Hakem önce omuzları düzeltiyor. Bilekleri ve boğumları düzeltecek.
Abi çok güzelsiniz burada.
Şu an iyi gibi aslında.
Şimdi abi bunlar dönecek.
Bilekleri döndürecek.
Dönecek abi. Evet. Gene dönecek. Çok az.
Ya iki maç diğer alacak, üç iki alacak ya da Aslan abi bir tane alacak, maçı kazanacak.
Bur bak komple buraya dayalısın abi. Burası bak şöyle döneceksiniz ki maç olsun.
Şu an çok enteresan.
Ready go.
Bileğini döndürüyor.
Burada bir faul var ama o kadar kalktı.
Avantaj alma faul değildi o. Yani eğer itiraz ederse bir şey diyemem.
Benden mi?
Senin bir kalktı geldi ama avantaj...
Hocam sen ortada olduğun için.
Ben bir şey demedim abi. Ben sadece dinliyorum.
Yok.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Evet, ben duydum.
Karşı taraf razıysa söylerim.
Hayır hayır. Hayır bir, bizim şeye çıkmaz değil mi? Sesimiz gitmez oralara.
Mikrofon elinde abi. Senin gitsin abi, mikrofona gidiyor.
Aynı ilk, ilk maç gibi değil.
Bak ne dedin abi?
Ama baksana ya.
Ne dedin abi? <laughs> Ben şey anladım, başka bir teknik yap anladım.
Şimdi maç altta kaldı hocam.
Ben dinliyorum, ben tarafsızım şu anda.
İlk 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 maçın
Tamam deneyeceğiz hocam bakalım. Ama çocuk profesyonel ha.
Profesyonel mi abi?
İlk
Aslan abi diyor, arkadaş profesyonel diyor biraz.
İlk maçın.
Yok ta- gerçek profesyonel.
Yapıyor abi.
Tamam Aslan abi üçünü alırız, sen rahat ol. Teknikleri nereden öğrendin onu da söyle.
Şimdi
Abi genetik kodlarını işlemiş bu adam.
baba eli eli yatkın, eli güzel.
Cemil gerçekten doğru söylüyor.
Evet.
Genetik kollarda.
El müsait.
Bu adamın genetik kodlarında bu adamların hepsinde bilek güreşi yapma var.
Şimdi
Biraz ben de gel Aslan abi destekle.
şimdi iki iki durum. Üçüncü maçı gerçekten merak ediyoruz.
Bak Aslan abi çok fazla gelecek bu tarafa.
Az önce yarın biraz kolu kalktı ama biz başta konuştuk.
Center'a gelecek. Center.
Çok avantaj almaktan sonra sıkıntı olmuyor dediler.
Abi onu ayarlayacağız. Şimdi bak kendini alırsın.
Aslan abi tamam sıkıntı yok dedi.
Şimdi biraz bu tarafa getireceksin Aslan abi.
O yüzden devam ediyorlar.
Biraz daha getireceksin.
Yani bu konunun bizle alakası yok. İkisi tarafın razı olmasıyla alakalıydı.
Bak şöyle. Abi bak. Elime bak Aslan abi de center'a bak.
Tamam.
Şu an biraz daha center istiyor hakem.
Abi gene biraz bak. Bak şöyle duruyorsun ya, kapı açmama kendin için şunu yapabilirsin abi.
Abi en kötü kolu biraz önde alabilirsin bak abi.
Heh, aynen aynen.
Tamam.
Önde alabilirsin ki ortaya gelsin birazcık.
Kolunu öne de alabilirsin. Hı.
Yoksa başlatamaz maçı.
Şimdi gene biraz daha abi. Biraz daha gelecek center. Abi sen de hafif geri çekebilirsin. Evet. Şimdi biraz daha center'a.
Son maç gerçekten güzel bir maç.
Evet. Çok güzelsiniz. Şimdi şu bilekler ikinizin de şimdi dönecek.
Enteresan, merakla beklenen bir maç. Kazanan maçı kazanıyor.
Biraz daha aynen.
Evet. Bu omlar abi şunu hafif indireceğim.
Başlatmak üzere. Aslan abi hırslanacak.
Şimdi dönecek abi. Dönecek.
Hakem güzel yapıyor hakemliğini.
Şunu abi Aslan abi. Evet. Ready go.
Vallahi aldım.
Yok yok. Aslı er, erken çıkış yaptı.
Erken, Erken çıkıştı.
Çünkü
Erken çıkış mı?
Aha.
şunu ben gördüm bak. Ben gördüm söyleyeyim. Daha böyle sen anlamadan buraya bir geldi ama komutan mı geldi?
Öyle çıkmadı. Ama yükledi o yüzden.
Şimdi Aslan abi Ready'de elini büktü dendiği için yeniden maç tekrarlanıyor.
Onu onu aşağı indirebiliriz abi.
İşte gerçekten enteresan bir maç görüyoruz.
Evet.
Rabbitiz.
Abi şu omuzlar sen de on numarasın abi.
Sonra e, yenersem dedi Ertuğrul'a meydan okuyacağım.
Evet güzel. Şimdi bak Aslan abi buraya çok dayalısın abi. Böyle dönecek şu maç. Abi gene hafif dönecek.
Bu gerçekten merak ettiğim ve taktik vermediğim bir maç.
Aslan abi bak.
Aynen.
Bak Aslan abi.
Düzelecek. Düzelecek.
Düzeleceksin abi. Bak burası on numara abi.
Düzelecek.
Şurası sadece.
Gel biraz sonra abi.
Aslan abi.
Hakem tuşu.
Aslan abi. Bak. Sakin olun.
Başlatacak maçı başlamak üzere.
Abi boğum, boğum çok hafif.
Erken gidiyorsun abi.
Boğum çok hafif aşağı inecek.
Hakem tuşu, hakem tuşu.
Dönecek.
Hakem tuşu yaptırabilirsin.
Dönecek.
Hakem tuşu, hakem tuşu yaptır.
Gel.
Bir, bir dakika oyalanın. İkiniz de şişliyseniz bir dakika oyalanın. Eliniz bir kendine gelsin.
İstersen bağlayalım.
Nasıl alabilir bence.
Ya hepsinde öyle başlamadı. Bir kere oldu, onu da faul verdik zaten.
Aslan abi.
Şey, yeniden başlattı.
Yok tamam biliyorum. Nasıl siz Ömer Usta nasıl diyorsunuz? Çocuğumuz çocuk çocuk, çocuk nasıl diyor?
Vallahi sıkıntılı, güzel. Şimdi Ertuğrul da atacak. Bakacağız.
Yok ya Ertuğrul Ertuğrul yüz otuz
<laughs> Yok diye.
Atalım ya.
Şey inşaatta
Yok, fazla gelir.
Maçtan sonra.
doğalgaz borusu çalışalım biraz.
O çok fazla gelir sana.
Herkes de atar abi, sıkıntı yok.
O tahminden fazla bir adam.
Kardeş.
Daha sonra.
Yok Arslan abinin gücü var ya.
Ben çok merak ediyorum.
Onun,
Maçtan, maçtan sonra. Senin maçından sonra.
<laughs> Onun da maçı var.
Maçtan sonra o
Sen beni de merak ediyorsundur.
Yok ya Ömer Usta sizi zaten biliyorsunuz.
Atarız.
Bir de şimdi benim haricimde oynama yapmıyorsunuz abi.
Vallahi asıl güzel maç bu.
Burayı yana yükleme de yapmıyorsunuz.
Çok bastırarak söyle, hiçbir şekilde kıpırdayamazsınız.
Tamam.
Bak yanlış da bunu yaparsanız faul verecek. Hani bu çok özür diliyorum Ali.
Abi bak şimdi ben elini kapatıyorum ya. Eli...
Bu amatör maç, bilmem ne maç denmeyecek çünkü çok yakınsınız.
Aynen.
Hı hı.
Kesinlikle faulü verir.
Anladım.
Aynı şekilde Aslan abi. Kesinlikle.
Şimdi abi eli kapatıyorum ya. Eli kapatırken bak şu olabilir. Bunlar olabilir. Bunlar olmasın abi. Ama çok hafif bir şey olur, ben yine düzeltirim.
Hemen faulü verecek.
Tamam.
Sıkıntı yok ondan yana. Bir de ben kapatacağım. Önce seni kapatacağım. Veya önce, şimdilik önce seni kapatacağım. Bir de olursa Aslan abi kapatacağım. Kapattıktan Aslan abi kapattıktan sonra maç başlayacak. Hemen ready go'yu vereceğim. Ona göre hazırlanın abi. Tamam. Şimdi aynen şöyle bak abi.
Kimse kıpırdamaması gerekiyor.
İki parmak geriye alacağınızı sizlere.
Çünkü çok yakınlar. O yüzden hakem bu sefer nizami yapmak zorunda.
Aynen. Şimdi
Normal hakem tuşlarına çok böyle hafif kıpırdamalar görmüyoruz.
aynen bu şekildeyiz.
Görmemeye çalışıyoruz.
Şimdi abi elini böyle mi kapatayım, böyle mi kapatayım?
Normalde görmeyeceğiz gibi düşündük ama burada öyle olmaması lazım.
Öyle. Böyle. Sen Aslan abi, sen de bu şekilde.
İkisinin de parmağını üstten istedi.
Tamamdır. Şimdi abi önce seni kapatıyorum abi. Şimdi Aslan abi kapatıyorum. Sen üstten istedin.
Şu maç güzel bir maç. İtiraz ediyor musunuz? Bana bir şey söyleyin, ona göre bitireceğim.
Yok yok, itiraz yok.
Baktım hocam.
Yok, itiraz yok dedi. Tamam. İtiraz etmedi.
Bastım.
Yok şöyle biraz kendini aşağı bastın ama Aslan abi bir şey demekten sonra sıkıntı yok.
Yok şimdi bastım aşağı bastım.
Gel abi. Gel abi sen de gel.
Bastı biraz kendini aşağı ama bir şey demiyor Aslan abi.
Bir konuşma yap.
Sıkıntı yok benim için abi. Kendi...
Beni tıraş ediyor mu?
Abi ben karışmıyorum, siz ayarlayın.
üç iki yendi şimdi abi.
Abi ya Arslan abi şu
Ya
Bir daha, bir daha gideceğim ben.
video ne zaman bitecek ya?
Çok yok.
<laughs> Ben zaten attırmak istiyorum ikisini de.
Tamam hocam, yok.
Video bitsin diyorum yani.
Yok yok şey yap.
tamam mı abi?
Gider yap.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi maçı bitirdik. Aslan abi biraz yavaş normalde. Ee, son maçı hiç anlayamadı bile. Çok hızlı bir şekilde tebrik ediyorum. Diyar aldı maçı. Güzel maçtı. Beklentinin ötesinde benim için maçtı. Ama çok kafa kafayaydınız, onu fark ettim. Yani sen taktın mı sen gidiyorsun, o aldı mı o gidiyor gibisinden
Evet.
Aslında abim parmakları uzun bana baktığımda.
yakınsınız.
Benim de ellerim büyük ama böyle böyle yaptığımız zaman onu biraz e, rahatsız yapıyor.
Rahatsız ediyor değil mi? Onun biraz daha kontrol onda. Ee, ama güzeldi. Bazen yeneceğiz, bazen yenileceğiz.
Böyle kapatıyor. Aynen ya.
Tabii ya.
Şimdi video esnasında ben bir şey duydum, kulağıma geldi. Ertuğrul'a bir meydan okuma varmış galiba. <laughs>
Yok ya abi.
Abi düşünceleri bir alayım hızlıca.
Yani arkadaş iyiydi gerçekten. Ee, tabii bir de farklı maç attık. En son e, el tutma olayı falan var. Ben bunlarda da çok şey değilim. E, bilmediğim için çok gücünde hissedemedim.
Sen hiç anlamadın abi, sıfır.
E, tabii el elden üstündür.
Aynen.
Arkadaşı tebrik ediyorum. Diyecek bir şey yok. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ya iyi maç oldu. Ben de çok heyecanlıydım. Heyecanlıydım.
Evet. İşte.
Güzel geçti. Vallahi.
Ama kimse tutturamadı, üç iki oldu.
Aynen.
Bunu da Ömer'e verelim.
Evet ya, kimse tutturamadı onu söyleyeyim.
Evet.
Neyse belki bir ay sonra, iki ay sonra bir daha atarız.
Ha, güzel olur. Ama bak böyle söylediğimizde mesela geldi bir arada kaynıyor.
Aynen.
Biz gerçekten bir tarih koyalım.
Tarih koyalım ya, doğru söylüyorsun hocam.
Koyalım şu anda bir tarih abi. Yani o tarihi ben notumu alayım.
Mesela bir ay sonra atıyorum.
Atalım.
Ya bir
Ya birkaç ay sonra.
İki ay diyelim mesela.
bak kurbandan sonra olabilir mesela.
Hikaye çok.
Kurbandan sonra bir hafta sonra diyelim.
Kurban bayramında da belki olabilir. Herkes boşta olur belki.
Tamam bakalım onu bir konuşuruz o zaman.
Aynen.
Tamam.
Normal.
Ömer hocam şöyle söyleyeyim size. Çalışıyoruz ya biz gündüz sürekli. Ertuğrul da aynı inşaatçıymış benim gibi. Yani sürekli çalışıyoruz. Akşam yoruluyorsun direkt e, şey dinlemek lazım da.
Anladım. Hafta sonu bir yaparız böyle sizin boş olduğunuz bir zaman.
Mesela bugün e, önüm şu
Ben dün şeydim mesela bu arada dün ben spordaydım.
spor yapıyordum.
Ağırlık kaldırıyordum.
Hmm.
Hmm.
Mesela bir saat olmuştu. Şey gitti
Konuştuk ya sizle
Evet.
gittiğime bu arada bırak dedi, yarın dedi maç
direkt aradım.
Bırak.
yapalım dedi. Aynen.
<laughs> Bırak gel.
Yani dinlenmek gerekiyor mesela üç gün dört gün
Tabii.
Evet evet evet.
falan.
Konuya bayağı hakimler abi.
Eller biraz
Bir şey çıkacak altından diye korkuyorum.
Biliyor ya. Arkadaş, yani benim görüşüm
Abi Ongarbayev'i falan
Yok.
arkadaş profesyonel
tanıyor abi yani.
Hoca var, fitness hocamız var.
yapmış bu işi.
Yani dinlenin diyor da. O hep dinlenin diyor.
Anladım. Fitness hocamız var. O da profesyonel bilek güreşi diyor.
Yani benim gördüğüm kadarıyla
Yok, bilek güreşi de demiyor.
Anladım. Şaka diyorum.
Yani ağırlık kaldırıyor.
Şaka diyorum.
Ağırlığın faydası vardı hep.
gördüğüm kadarıyla arkadaş profesyonel yapmış bu işi.
profesyonel değil ya.
Yok yok
Ya
Profesyonel değil.
profesyonel.
Aslan abi ya.
Yok yok.
Abi
Profesyonel
Yan baktı
şimdi
yapmış.
çamura bak.
ha,
Şöyle hani ben yenildim diye çamur yapmak istemiyorum.
Yok onun değil.
Sonuçta helal etmişimdir.
Birçok şeyi çok iyi yapıyorsun.
Tebrik ediyorum yendiği için de.
Magnezyum aradın ya. Ben şaşırdım. Magnezyum bir adam niye arar burada?
Yok. Şeyde, şeyimizde, fitness'te var, kulüpte var.
Ben bir senedir bir, iş, bir şeyler yapıyorum. Sürekli magnezyum
Anladım. Bizde de birebir magnezyum vardır da kimse aramaz normalde.
evet.
Ya bir yarışmalarda falan bak bir şey çıkacak altına gördüm.
Burada da vardı bitti abi mesela yani
Bak.
Şu an biraz yaz ya, sıcak.
kaldı sonra.
Eller terliyor.
Evet terliyor doğru abi doğru.
Tamam tamam anladık.
Elin kaymıyor mu abi? Senin de elin kayıyor.
Tamam anladık. Tamam tamam.
Bildiğin gibi tutamıyorsun yani.
Tamam tamam anladık.
Şimdi abi şöyle bir şey var. Bu abilerin genetik kodlarını bilek güreşi işlemiş artık.
Var bir şey var ortada.
Bize
Yani o kadar şey olmuş ki yani.
Profesyonel atıyor abi.
Judo.
abi bizde bizde yok.
Judo aynen
Judo'yu
Bizde judo.
judoda.
unutmayalım lütfen. Judo bizde. Direkt hep judo.
Ee,
Hep judo. Bilek güreşi yok bizde hocam.
Yok mu?
Hiç yok.
Tamam sizin oralardan bahsediyorum abi genel şey olarak yani.
aynen.
Evet, evet.
Anladım.
Orta Türkmenistan'da hep güreş.
İklimler.
Orta Orta Asya.
Hep güreş.
Evet.
Orta Asya.
Orta Asya'da özellikle.
Ömer abi sence bu iyi oldu değil mi?
Yani bazen olacak. Mesela Suat Can'ın da belli şartlar altında oldu ama iyi oldu. Çünkü bir şeyleri fark etmeye sebep oluyor.
Suatcan değil abi. Aslan abi için iyi oldu.
Aslan abi yok yok.
Aslan abi şimdi ıslanır.
Ve onu diyorum zaten.
Bugün
<laughs>
Şimdi şimdi seninle atacak çok bir ıslandı şu an Aslan abi.
gelemem. Antrenmana.
Bak.
Ne diyor Aslan abi?
Bugün gelemem.
Kamera arkasında dövecek Ertuğrul şimdi.
He Aslan abi gelmiyor ya.
Bugün işim var.
İşim var gelemem. <laughs> Oraya gideceğiz olmaz.
Aynen. Hocam bugün kendimi çok kötü hissediyorum.
Diyen arkadaş da hep geliyor ya. Hiç çıkmaz buradan.
Geliyor, geldi ama antrenman yapmıyor.
Ya
Oturuyor orada.
Ben geliyorum abi.
<laughs>
ben merak ediyorum şu an.
Ben buradayım ama oturuyorum.
Yani varsa sen ne yapabiliriz ya şimdi kamera yani kamera koyma sadece yani şey yapmadan
Aha.
Deneme.
gücümüzü gücümüzü denemeden yani, yani hız yok da hız yapmadan.
Tamam onu da yaparsınız. Tamam onu da denersiniz.
Bir şey söyleyeyim ya. Arslan abi her her günkü gibi sizi tebrik ediyorum.
Biraz kamerayı
Gerçekten çok iyisiniz. Allah yani daya iyisini yapsın. Biz de ne yapalım? Biraz da diğeri çalıştıralım yani.
<laughs>
<laughs> Tamam
Bu,
Evet, evet.
hocam.
bu, bunun devamı gelecek demek oluyor.
İnşallah devamı gelecek.
Arkadaşlar.
Devamı çok var.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.